Yayınıma hoş geldiniz. ABD füzelerini çöp edecek Türk silahı sahada. Aslında ABD'yi endişelendiren, Türkiye'nin silah sanayinde ulaştığı seviye ve en güvendiği silahlarını çöp edecek adımlar atması. Türkiye'nin gücünden endişe eden ABD'nin yetkililerinin Türkiye'nin uğradığı felaketler sonrası derin bir oh çektiği kareler şu anda ekrana yansıyor. Dediğimiz gibi deprem yaşamışız, bunların sevincini Türkiye'yi durdurma gibi, Türkiye'yi düşük veya daha zayıf bir hale getirme gibi çabaları beyhude olacak. Çünkü Türkiye şimdi anlatacağım öyle güzel adımlar attı ki ABD'nin elini kolunu bağladı. Hani 11 Eylül saldırıları vardı, Pentagon'da bundan nasibini almıştı. İnanın Pentagon'un bu tabii ki saldırılarla ilgili komplo teorilerine maruz kaldığı düşünülecek ve Pentagon'un ilgili dairelerinde hiçbir görevlinin olmadığı söylenecek olursa ne kadar haklı çıktığımız ortaya çıkıyor. Evet, İkiz Kulelere yapılan saldırı ve Pentagon'a yapılan saldırı ABD'yi sarsmıştı. Ama şimdi söyleyeceğim şeyler ABD'yi daha da derinden sarsan şeyler. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin iliklerini donduracak şeyler. Çünkü Türkiye, Avrupa'nın, Amerika'nın yaptığı silahların evet yönünü değiştirecek ve kabiliyetlerini ortadan kaldıracak çok teknolojik adımlar attı. Türkiye özellikle elektronik harp sisteminin önemini gördü sahada birçok gerginliklerde. Özellikle bunu ilk Ruslara uyguladık. Rusların tabii ki tansiyonu çıktı. Kremlin'de toplantı üstüne toplantı yaptılar. Suriye'de uçakları Esed'i vuruyordu. Suriye'de beklenmedik gelişmeler oluyordu. Evet, Rusya Esed'i vuruyor ve bu durum Rusya'nın politikamı değiştiriyor eleştirilerine neden olsa da Rusya sinirden çılgına döndü. Özellikle bir kere değil, yaklaşık 6-7 tane saldırı duyduk. Bir kısmını duymadık bile ama anladılar ki elektronik harp sistemi gerçekten güçlü. Yani Koral işini çok ama çok iyi yapıyor. Her şeyi izleyen ABD, özellikle gelişmeleri yakından takip eden ABD, Türkiye'nin elektronik harp seviyesini tabii ki büyük bir şok olarak izledi, izlemeye devam etti. Dedi ki bu silahlar bana da doğrultulsa, yani benim savaşma yeteneğimi elimden almaya kalkarsalar ne yapacağım o zaman? Özellikle Türkiye'nin Fransa ile gerginlik yaşadığı bir dönem, Libya'ya destek yolladığımız kargo gemimize eşlik eden savaş gemimiz. Özellikle Fransa savaş gemisinin tacizine uğruyor.
Tabii ki ne yapıyor bizim gemimiz? Elektronik harp sistemlerini hemen devreye koyuyor. Özellikle Fransa bu adım karşısında o savaş gemisi derin bir karanlığa gömülüyor. Bu çeşitli, çeşitli defa anlatıldı ve Fransızlar tarafından zaten yalanlanamadı. Yalanlasalar daha da fena olacaklar. Ve bir anda gözlerden kaybolmayı seçti Fransa gemisi. Evet, Fransa savaş gemisi gemimize radar kilidi atma cüreti gösterirken bir anda kendisini kapkaranlık orta çağda buldu. Ne oluyordu yahu dedi Fransa. Ne oluyordu? Gemi bir anda kaçıverdi. Topukladı desek daha yeri. Ama onları şaşırtan gelişmelerin sadece birisi bu değildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş gemileri de yanlış savaş uçakları da yanlış bölgeleri vurmaya başladı. Sadece bundan nasibini alan Ruslar değil, Amerikalılar da oluyordu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri F-35 uçaklarının uçuşlarında Türkiye'nin kendi uçaklarının radar izlerini alır diye çok büyük gayretler gösterdi. Gerçekten F-35'ler Türkiye'nin kapsam alanında ve elektronik harp sistemlerinin ve radar sistemlerinin etkili olduğu yerlerde fazla uçurulmadı. Bu inanılmaz bir şoktu Amerika Birleşik Devletleri için. Bakın, elektronik harp seviyesinde açıklanan kısmı bilmekteyiz ama açıklanmayan kısım çok daha fazla. Ve sizlere bir müjde daha vereyim. Lütfen çayınızı ve kahvenizi yudumlayın burada. Çünkü en güzel adım şimdi geliyor. Bayraktar TB2'lere elektronik harp özellikleri eklendi. Bunun yanında Ankara'da da tabii ki elektronik harp sistemleri ve Akıncılara da elektronik harp sistemleri eklendi. Özellikle son dönemde üretilen ve bu son muadillerde etkilenen, etiketlenen bu özellikle eklenen elektronik harp özellikleri çok etkili ve özellikle kapsamı ve güncellendiğinden dolayı düşmanı çok daha dumura uğratan bir şey. Ya hatırlıyorsunuz değil mi? Türkiye'nin ürettiği bu SİHA'lara uygulanan bir elektronik harp yeteneği bunların Rusya'nın Moskova savaş gemisini pamuğa çevirmesinde ne kadar etkili oldu? Şimdi hava sahamızda 7/24 uçan ve havadan hem elektronik harp özellikleriyle düşmanı körleştiren ve bir taraftan da karşı radyasyon ataklarıyla düşmanı karmaşık, karım karmaşık hale getiren bir sistem ordusunu kuruyoruz. Yani SİHA'larımız sadece atış yapmayacak, görüntü yollamayacak, ayrıca havada düşmanı kör edecek. Bu hava savunma sisteminin çok büyük bir merhaleye gelmesi, özellikle düşmanın hava savunma sistemleri ve hava saldırı sistemlerinin karmakarışık hale getirilmesi için Türkiye zaten ayrıyeten Akbaba füze sistemini sonlandıracak. Yani sona eriyor, yeni bir nevi müjde verilecek.
Sonlanma derken çalışma bitiyor. Akbaba füze sistemi çok etkili. Özellikle Türkiye, şimdi anlatacağım çok daha büyük bir silah teknolojisine sahip. Şimdi hem düşmanın elektronik harp özelliklerini ve tabii ki iletişim yeteneğini yok edecek olan bir anti-radyasyon füze. Bu füzeyi kimler mi yapıyor dersiniz? Bu füzeyi Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'da yapıyor. Şimdi gel gelelim atmaca füzemize, Çakır füzelerine. Asıl düğüm burada kopuyor. Şimdi bu füzelerle neler yapabileceğiz? Hangi adımları atabileceğiz? Bunları da çok ama çok tabii ki değinmemiz lazım. Çünkü asıl Amerika Birleşik Devletleri'ni endişelendiren sistem bu sistemler. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle evet savaş gemilerini vuracak ve uçak savaş gemilerini de dahi vuracak bir sisteme sahip. Aynı anda 3-4 tane atılan Çakır ve Atmaca füzesi güncellenen, içindeki çok geniş elektronik ağ sayesinde, kurulan düzenekler sayesinde hedef günceller hale gelebilecek. Yani düşman ne kadar kaçarsa kaçsın, hem onu tespit araçları ayrıyeten bir taraftan da düşmanın hareket ettiği yöne doğru füzeyi yeni menzile odaklamak da çok önemli bir yetenek olsa gerek. Evet, füzelerimiz kaçan, yön değiştiren, hedefini saklamaya çalışan bu gemileri tabii ki leblebi gibi avlayacak. Leblebi gibi. Yani bunu inkar eden yok. ABD'nin kabusu bu zaten. ABD diyor ki Akdeniz'de ve Ege'de Türkiye Çakır ve Atmaca füzelerini topyekün kullandığında akıllı bir ataklarla ve geniş İHA'ların verdiği çok net görüntülerle uyguladığında muazzam bir başarı yakalayabilir. Yani Akdeniz'i ve Ege'yi, Adalar Denizi'ni tamamıyla bir Türk gölü haline getirebilir. Yani duygularımız ve düşüncelerinizi anlatalım isterseniz. Bunların hepsi sade bir dille anlattığım şeyler. Çakır ve Atmaca füzeleri karma kullanıldı. Çok farklı özelliklere sahipler. Çakır özellikle Atmaca'nın yanında daha operatif ve daha kıvrak bir rol olacak. Düşmanı tabii ki avlayacak. Bunlar güçlü füzeler ve seyir füzesi kıvamında. At unut mantığı değil. Yani bir nevi kontrol edebilir bir mantıkla ilerleyecek. Şimdi Akıncı'mıza, özellikle Kızıl Elma'mıza ve F-16'larımıza da çeşitli füzeler takıldı. Bunların birçoğu güncellenen füzeler, yerli ve milli füzeler. Bozdoğan, Gökdoğan geliyor değerli izleyenler. Onlar ki havadaki çelik gücümüz, uçakları uçak yapan, dişsiz bir çene olur mu? Uçaklar da öyle. Mühimmat olmadı mı uçakların anlamı kalmıyor desek yeridir.
Füzelerimizin menzilleri artıyor. İtki güçleri ve ramjet teknolojisi, bunun yanında tabii ki gezgin füzesinden sonra edindiğimiz deneyimlerin çoğu tabii ki saklı. Biz düşmana ne yapacağımızı, ne edeceğimizi çok ayrıntılı anlatamayız. Ama düşmanın yolladığı Tomahawk füzeleri ve seyir füzelerine de kötü haberler var. Başta Tomahawk füzeleri ve diğer füzeler, gemilerden, denizaltılarından Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarına attığı füzeler. Tabii ki etkili ve güçlü füzeler. Bunu en son Suriye'ye yaptığı saldırıda tanık olduk. Onlarca füze fırlattı. Bazı rivayetlere göre, evet bazı rivayetlere göre özellikle bu füzeleri, evet bu füzeleri miladı geçen füzeler kısmına geçmeden kullandığı söyleniyor. Biz şimdi tabii ki hem hedef aracımız Şimşek ve benzeri vuruş araçlarımız, hava savunma sistemlerimiz ve diğer sistemlerimizle atış testlerimiz hızla devam etmekte. Ama şu bir gerçek ki düşmanın gelen füzelerini Tomahawk ve diğer yeteneklerini kör edecek olan sistem tabii ki demin dediğim gibi SİHA'lar ve kara unsurlarında ve deniz araçlarımızda bulunan elektronik karıştırıcılar, bu çok etkili. Özellikle eşgüdümle hareket edilecek. Düşünün, deniz aracımızla bir elektronik karıştırma yapılacak. Havadaki akıncı ve kızıl elmayla, Hürjetlerle bu elektronik karıştırma eklenecek. Bunun yanında o bile değil, karadaki unsurlarımız da buna destek olacaklar. Düşmanın her anlamda darbe yememesi için neden yok. Ayrıca bir sürpriz daha var. Özellikle havada çok yoğun radyasyon yağan ve düşmanın uçaklarını ve hava araçlarını tamamen tabii ki çöp haline getirecek bir sistem geliştirdiğimiz belirtiliyor. Bu bile düşmanın kabusları, bu bile Pentagon'un vurulmasından çok daha büyük bir sarsıntı. Bu büyük bir korku nöbetine neden olacak. Hayaller değil, gerçekleri konuşuyor. Umutlar veya beklenti değil, artık olanları söylüyoruz. Koral gördüğünüzün çok az kısmı. Koral şu anda sadece bir işaret fişeği. Türkiye'nin geldiği yetenekler, sahip olduğu hava araçlarının çeşitliliği, karadaki çeşitlilik ve denizdeki insansız araçlardan yeni MİLGEM projelerine ve yeni denizaltı projeleriyle eklendiğinde elektromanyetik ve dijital askeri sanayide geldiğimiz seviyede dikkate aldığınızda harika bir organizasyon çıkıyor karşınıza. Harika bir organizasyon. Bu organizasyon ki tabii ki düşmanı havada, karada, denizde kilitleyecek bir sistem. Düşünün, bir takım futbolda çok iyi bir savunma oyuncunuz var. Orta sahada müthiş bir oyuncu, defansta da çok iyi bir oyuncu. Aynı şeyi ordular ve askeri sistemler için düşünün. İşte Türkiye şu anda düşmanın füzelerinin tabii ki yönünü değiştirecek bir teknolojiyi birkaç aracıyla ve eşgüdümle yaptığı işlemlerle sağlayacak. Meteor füzelerinin Rus Moskova gemisini nasıl vurduğunu düşünecek olursanız birkaç sistemin organize hareket etmesiyle gerçekleşti. Bu inanılmaz sistemi ve Fransa savaş gemisini kör edip ortaçağa döndürdüğümüz bu sistem zorda kaldığımız bir savaş ortamında Türkiye'nin can simidi olacak. Türkiye'nin lazer silah sistemi, Süpermen'de gördüğümüz ve büyük bir heyecanla izlediğimiz bir sistem. Türkiye bu sistemle ne kadar ileri gitti, neler yaptı çok iyi bilmektesiniz. Özellikle bu sistemle düşman bir savaş ortamında tanışacak. Ne kabuslar yaşayacak, ne kabuslar yaşayacak. Türkiye bu gücüyle, bu kudretiyle destan yazdı, yazmaya devam edecek. Hatırlar mısınız? Hafter'in Libya'da yaşadığı büyük kabusu. O gece gözünü kırpmamış, tansiyonu çıkmış ve Bingazi'de hastaneye kaldırılmış ve ertesi gün esir tuttuğu Türk işçileri serbest bırakmıştı. Aman Allah'ım, Türkler geliyor parolası Trablus'ta viski yudumlamayı düşünen Hafter'in bir anda planlarını alt üst etmişti. Evet, Çinlilerin Yunlong füzesi, SİHA'sı bir tuz buz haline dönmüştü. Lazer silahımızla vurmuştuk. Ne olduğunu anlamamışlardı. Şaşkın ördeğe dönmüşlerdi. Onlara bu korku yeterdi aslında. Evet, gördüğünüz bu sistemler Türkiye'nin geldiği seviyenin ne hale geldiğini ve Türkiye'nin düşmanın unsurlarına hangi sürprizleri yapmaya hazır olduğunun ne kadar güçlü karinesi. İşte Süpermen'de görülen bu sistem o gün olmaz, bunlar hayal, bunlar bilim kurgu dediğimiz bu sistemi ne mutlu ki Türkiye Silahlı Kuvvetleri kullanıyor, test ediyor ve daha gelişmişini yapmak için önemli güçler oluşturuyor. Lazer silah sistemiyle biz bir işaret fişeği yaktık. Akıllı olun, akıllı olun, akıllı olun. Aklınızı alırız mantığı. Evet, ne kadar güzel gelişmeler. Bir, füzelerimizin güncellenmesini konuştuk. Atmaca'nın ve diğer füzelerin nasıl güncellendiğini birçoğunuz biliyor. Ama şu bir gerçek ki birçok füzede bunlar olacak. Yani birçok füzemiz hedefini bulana kadar bırakmayacak. Düşmana öyle boşuna atılmamış olduğu gibi. Bir taraftan da hava, deniz ve kara araçlarımızın eşgüdümle bu harika dijital unsurları ortak ve etkili kullanma yetenekleri düşmanın en büyük kabusu. Hava savunma sistemi gibi düşünün. Küçük, orta, uzun menzilli hava savunma sistemleriyle her türlü düşmanın atış ve tehdit biçimi yok edilecek. Özellikle dronlar ve kamikaze SİHA'lara karşı Korkut inanılmaz bir yetenek. İşte dedim ya, Türkiye önemli ve karar değiştirici bir rolünü, çok üstün savaş teknolojisini düşmanın füze ve araçlarının sinyallerini karıştırıp ve onların zihinlerine, yani çiplerini ve elektronik kabiliyetlerini düşürerek düşmana geri kullanma yeteneğini kazandı mı diyor Amerika. İşte Pentagon'a o zaman düşen uçaktan daha büyük korku nöbetleri oluşturan ve korku dalgası oluşturan sistem bu. Evet, heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Bakalım bundan sonraki gelişmeler ne olacak ve gelişmeler oldukça sizi bilgilendireceğim.
Yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Lütfen bu kanala katılmayı unutmayın. Kanalımız desteğinizi bekliyor. Kanalımızın katıl butonu açılmıştır. Hepinizden isteğim bu kanalın katıl butonuna tuşlayın ve kanalımıza destek olun. Abone olmayı da unutmayın. Beğeni atacağınızı zaten biliyorum. Hepinize hayırlı günler ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.